Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda o çok konuşulan ve merak edilen revopoint Miraco Pro modelimiz var. Hemen sizler de şöyle yan tarafta görebilirsiniz. Şimdi kutu açılışını yapacağız. Cihazın içinden neler çıkıyor bunlara bakacağız. Sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar cihazımızın kutusunu açtık. Şimdi sizlerle birlikte içeriye de bakacağız. Şimdi öncelikle şu şekilde tarama petlerimiz ve etiketlerimiz geliyor. Bu da döner tablo için şöyle küçük bir yine etiketimiz mevcut. Şimdi çok şık güzel bir çantası bulunuyor paket içeriğinde. Şöyle paketini hemen açacağım bu arada çantayı da. Şimdi cihazın çantasını açtığımızda içinde bizleri neler karşılıyor? Şöyle göstereyim. Bir adet döner tablamız mevcut. Bir adet Type-C ve HDMI çıkışı. Bu kablo aracılığıyla Miraco Pro cihazımızı bilgisayarımıza veya televizyonumuza görüntü aktarımı yapmasını da sağlayan bir aparat. Döner tablamızın kablosu, bir adet tripodumuz mevcut. Şöyle bunu da buraya bırakacağım. Bu da evet Miraco Pro'yu elde taşımak için rahatlıkla güvenli taşıyabilmek için bir aparatımız var. Son olarak da çantamızın içerisinden temizleme bezi çıkıyor. Şöyle tekrar çantaya koyacağım ve çantamızı da şöyle kenara alalım. Şimdi hemen bu tarafa açıyorum. Burada gene kalibrasyon kitlerimiz mevcut arkadaşlar. Kullanım kılavuzları, garanti belgeleri de içinden çıkıyor. Şimdi bir adet adaptörümüz mevcut. Adaptörümüze şöyle bakacağım. Arkadaşlar 65 Watt yani hızlı şarj edebilen bir adaptör. Cihazımız hızlı şarjı da destekliyor. Type-C çıkışımız mevcut adaptör üzerinde de. Şöyle bunu tekrar kutusuna koyalım. Bir adet de hemen şöyle göstereyim. Data aktarım kablomuz ve şarj kablosu olarak da kullanabileceğimiz kablomuz çıktı içinden. Bununla birlikte ilk tarama için göndermiş oldukları model var. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar bu plastik değil galiba. Gönderilen diğer modellerde gönderilenler genelde plastik oluyordu. Bu sanırım plastik değil. Şöyle bırakacağım ve son olarak da cihazımızın açılışını yapacağız. Bu arada buradan Valment teşekkür etmek istiyorum. Valment sayesinde biz de bu cihaza kavuştuk. Kendimiz aldık cihazı bu arada arkadaşlar. Valment üzerinden güvenle satın alabilirsiniz sizler de. Şimdi cihazımızı da çıkarttık. Cihazımız şu şekilde geliyor arkadaşlar. Hemen arka tarafını da sizlere göstereyim. Şöyle bir ekran mevcut. Şöyle ekranı da aynı zamanda bu şekilde kaldırabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Şimdi düğmesini de basıp açılışını yapacağım. Yani şu şekilde ekrana revopoint uyarısı geldi. Bundan sonra kurulum aşaması var. Kurulumu ben hızlı bir şekilde yapıp videomuza devam edeceğim.
Arkadaşlar cihazımızın açılışını yaptık, kurulumunu da yaptık. Ekranımız şu şekilde geliyor. Cihazın en büyük avantajlarından biri gerçekten ekranlı olması. Ekranlı olduğu için tarama verilerini canlı olarak takip edebiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi elde çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda renkli tarama yapabiliyor. Uzak ve yakın taramalar yapabiliyor. Büyük ve küçük nesneleri de aynı anda tarama imkanı sunuyor bizlere. Tabii cihazda denemeleri, testleri yapacağız. Bununla ilgili olarak da birçok video içeriği oluşturacağım. Şu anlık sadece cihazı size göstermek istedim. Şimdi dediğim gibi cihaz üzerinde zaten menülerimiz mevcut. Tarama kısmına başlamak için burada hemen ekranın üzerinde bizlere soruyor. Continuous yani devamlı tarama ve single shot, tek çekimlik bir tarama imkanı sunuyor. Bu ayarları da yine ekran üzerinden yapabiliyoruz. Cihazımız aynı zamanda Wi-Fi tabanlı olarak çalışıyor. Yani cihazımızın şöyle göstereyim, menüsünü aşağı doğru aldığınızda ekran parlaklık ayarı, ses ayarı, bununla birlikte Wi-Fi bağlantılarını da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Wi-Fi bağlantısındaki en büyük avantaj nedir derseniz, şimdi ben diyelim ki dışarıda bir ürün taradım veya bir aracın bir parçasını taradım. Bu parçayı taradıktan sonra bilgisayarıma herhangi bir kablo kullanmadan, az önce kutu içeriğinde göstermiştim, veri aktarım kablosu çıkıyor. Fakat o anda yanında değil ve ben direkt olarak bilgisayara bunu göndermek istiyorum dediğimde RevoScan programından bilgisayarımızdan açıyoruz ve sadece tarayıcı üzerinde, aynı zamanda bu arada taradığımız verileri de ekranın üzerinde düzenleme yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir rahatlık ve çok büyük bir kolaylık olmuş. Zaten bu tarayıcıyı da diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi bence bu. Bu şekilde ekran üzerinden gerekli düzenlemeleri yapıp RevoScan programına göndererek buradan STL formatında ya da OBJ formatında çıktılar alabiliyorsunuz rahatlıkla. Ben döner tablo bana sadece çok küçük geldi. Bunun için yazıcımda şu anda baskıya da başlattım. Kendime daha geniş bir tablo yapacağım. Bununla birlikte bir parçayı taramayı deneyeceğim. Bunu da sizlerle bir sonraki videomda da paylaşacağım arkadaşlar. Cihaz hakkındaki genel olarak görüşlerim bu şekilde. Tabii tarama yapmadan sadece cihaz hakkında çok fazla yorum yapamayacağım ama arka planda yine de söyleyeyim, ben bir ufak tarama denedim. Gerçekten de çok başarılı oldu. Sadece şunu söylemek istiyorum. Taramayı yaparken mutlaka arkadaşlar tarama spreyi kullanın. Özellikle koyu parçalarda. Bakın bu tarayıcı size süper %100 imkan tanımaz. Bunu her tarayıcı videomda söylüyorum neredeyse. Tarayıcılar size "Aa, ben bunu taradım hadi yazdırayım" demenize imkan vermez. Bu hangi tarayıcı olursa olsun bu şekilde oluyor arkadaşlar. İlla ki ufak da olsa bir düzeltme yapmanız gerekiyor. Tabii koyu parçaları yaparken koyu parçalarda özellikle tarama esnasında tarayıcıların birçoğunda kaçırma olabiliyor. Bu yüzden en azından tarama spreyi elinizde bulunursa Tarayacağınız parçada koyu kalan kısımları veya tamamını, ki parçaya bir zararı olmuyor zaten spreylerin, tamamını şöyle bir spreyle geçtikten sonra tararsanız çok daha düzgün, çok daha net, güzel veriler elde edeceksinizdir. Şu anda cihazla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.